Arkadaşlar merhaba. İlk kez yüzümle video çekiyorum. Gel.
Dinleyelim.
Ne?
Spor yaparsa ne olmuş be? Başka bir tane çekelim. Bir daha çekelim.
Yok ben çekeceğim. Ben bunu çekeceğim. Hadi arkadaşlar. Çek. Al şunu ya.
Bana.
Şimdi.
Başlasın yayın abi. Ben de yapayım mı?
Ama benim buraya küçük gibi.
Abi küçük geldi bence. Abi beni arkadaşlar.
Tamam, kırk saniye oldu. Azıcık mola veriyoruz.
Benim bunu verecek halim yok.
Salak.
Top. Bunları abi. Sen niye yapıyorsun?
Ya sen niye oraya geçiyorsun ya? Geç.
O zaman buraya çıkmak yok. Tamam mı?
Yataklara çıkmak yok aslında. Neyse abi. Şimdi. Ee, şimdi.
Ben ayaklarımı dinlendireceğim ben.
Şimdi e, şimdi böyle bir ayak üstüne duruyoruz. Görüyorsunuz ayağım böyle. Çok güzel olacak. Bugünkü cezamız bunlar. Vay!
Biz kendi cezamızı yapıyoruz abi.
Aynen.
Yarınki cezamız, gece cezamız da var.
Yapma yapma ya.
Ay gece cezamızı yapacaksan.
Bir ayağını havaya kaldır. Simülasyon. Tamam şimdi acık mola.
Ya yarın bitecek.
Bitmeyecek oğlum. Tamam. <laughs>
Abi biz gece kadar video çekeceğiz.
Gördüğünüz bu video acık sıkıcı olabilir. İlerideki zamanlar açıkta güzel video çekeceğiz.
Ama
Hadi bye. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.